Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Şöyle Perşembe pazarına geldik. Videomu burada başlatayım dedim. Arkadaşlar iki tane lahana aldım. Sipariş şeyim var, turşum var. Onun için lahana almaya geldik. Tanesi 100 liraymış.
Lahana da kalite ama maşallah.
Aynen güzel lahanaymış.
Lahana da kalite ama.
Pazardan alışverişimizi yaptık arkadaşlar. Çarşıda biraz işimiz var. Soner işini hallederken biz de geldik şöyle kuşlara bakalım diye geldik. Kuşlar da ağaça çıkmışlar. Aşağı inmiyorlar. Dilan da burada caminin önünde oynayayım dedi. Ulu camimizin önüne geldik, oturduk arkadaşlar. Burada Dilan'ın oynamasını bekliyorum. Hem de sizlere buraları göstereyim dedim. Yoruldun mu kızım? Hı? <laughs>
Gidiyorum ben.
Nereye gidiyorsun?
Şuradan.
Tamam anneciğim dur. Dikkat et tamam mı? Tamam. Evet değerli takipçilerim, pazardan geldik. Şöyle 11 tane şey aldım. Ben 10 tane dediydim abiye, bir tanesini de hediye verdi. 11 tane 5 kilo bidon aldık. Hemen açma onu. Karışık turşu kuracağım arkadaşlar. İçi Soner'in arkadaşı istedi. Sipariş aldım. Şöyle 3 tane karnabahar aldım. 5 tane alacaktım. Ufaklarından olur diye tanesini 100 liraya veriyorlardı. Bunun da tanesi 150 liraymış ama bayağı bir büyük olduğundan 3 tane aldım. Şöyle.
Bir tanesi nerede?
Bir tanesi burada hey.
Top.
Yok mu? 3 tanesi. İşte diğer tezgahlarda kilosunu 100 liradan veriyorlardı. Onu da hesaplattık. Bir tanesi 250 liraya mı 270 liraya mı ne geliyordu arkadaşlar? Biz de bunu uygun gördük. Bunu aldık. Şöyle 1, 2, 3,
4,
4, 5, tam 6 tane de kırmızı lahana aldım arkadaşlar.
6. Niye o kadar çok aldın?
7 bidon kuracağım için fazla olursa fazlasını da veririm zaten.
Niye çok o kadar çok şey yaptın? Aldın?
İlhan abin var ya Ankara'da.
Hı?
Onlara turşu kuracağım oğlum.
Hı.
Şöyle kornişon kaç kiloydu ki? 5 kilo muydu? 6 kilo muydu ki?
Hı.
Kilosunu da unuttum arkadaşlar. Kornişon aldım şöyle bir poşet. Koca bir poşet.
Ana.
Ne oldu?
Kaynamış işte.
Şöyle 2 kilo elma aldım. 2 kilo mu 1 kilo mu? 2 kilo herhalde. Çocuğun Eymen'in beslenmesine koymuş. Çocuklar ne yiyor?
2 kilo çekirdeksiz üzüm aldım arkadaşlar. Ondan sonra 2 tane lahana aldım. Dışını sarayım, içini de
Hı.
turşuya kullanayım diye.
Kocaman.
Anne.
Anne spagetti de
Lahananın tanesi 100 lira. Ve onu çektim zaten. Şöyle 2 tane lahana büyüğünde. İçeriye girdik, pörüşmüş küçücük lahanaya diyordu 80-90 lira diye. Biz onun 2-3 katını 100 liraya aldık arkadaşlar.
Anne.
Şöyle bir tuz, iri tuzumuz bittiydi zaten. Süs biberini o kadar çok aradım dolandım ki sabah süs biberi vardı bahçede aslında bizim. Ablama topladım, o yüzden süs biberimiz yok arkadaşlar bahçede. Şöyle şey aldım. Şalapon aldım, içine doğrayayım, karıştırayım koca leğene. Öyle bir turşu kurayım dedim. Bu da 2 kilo. Ondan sonra bir kıvırcık aldım arkadaşlar.
Marul mu?
Marul salataya.
Anne spagetti aldım.
Bir tane çilek aldım. Hepsi yıkayayım, hepsi yesinler.
Anne spagetti aldım.
Aldım.
Yes.
Hani şu cüzdanımı ver hele. Cüzdanın içini de sonra boşaltmış.
Yes.
Cüzdanımın fermuarı da bozulduydu zaten. Şöyle bir cüzdan aldım arkadaşlar.
Ana.
Güzel mi?
Nasıl?
Bu benim hoşuma gittiydi. Aklım bunda kaldıydı zaten.
Anne.
Sonra da yanlış alınca tamam koy. Geri bugün gittim değiştirdim. Ben böyle renkleri seviyorum. Şunu şuraya koyalım onu. O yara bandı koy onu oraya.
Ben olsun.
Ne yapacaksın yara bandını?
Olsun.
Şöyle Yasin'in formasını da değiştirdim.
Bundan koyayım.
Koy bir onu. Uzun kollu almışım.
Bakayım içine.
Ben de kısa kolluyla değiştirdim.
Ana nasıl güzel içi. Şurasına bakayım.
Orada da katmanım var. Ay şöyle de 4 kilo mu 5 kilo mu havuç aldım.
Aa.
Ondan sonra başka.
Bir an önümden çekelim.
Şöyle makarna aldım arkadaşlar. Kahvaltılık çikolata aldım. Spagetti aldım. Salçalı makarna pişirirken knorru kullanıyorum. Ben knorr aldım bir paket. Ne oldu kızım?
Açtım.
Tamam.
Bu benim.
Şöyle bir tahin aldım.
Bu ne? Yapıştı.
Tahinimiz az bir şey kaldıydı. Kahvaltıda güzel oluyor. Ben seviyorum. O yüzden bir tahin aldım.
Aa, bir Benim
Şöyle ketçap aldım.
yok. Elimize.
Peynir aldım arkadaşlar bir tane. Ben pekmez aldım. Ha pekmez de buradayım. Şöyle bir üzüm pekmezi aldım. Aslında pekmez vallahi evde bulunması gerekiyor.
Benim az.
Her şeye faydalı.
Az.
Bunu böyle tahin aldım diye idarelik aldım da çokça alıp dolapta durması gerekiyor ya da bu şu dolabın aşağısında.
Babam beni çağırıyor.
Bir tane de sosis aldım arkadaşlar.
Baba beni çağır.
Sarımsağımız falan da orada. Sirkemiz, sarımsağımız.
Sosis.
Hey kızım. Turşumu da artık bugün dinleneyim, yarın kurarım. Bugün acayip yoruldum dolanacağım diye. Ne oldu oğlum?
Babam çağırmamış.
Azıcık dinlenelim yine akşamüstü çocuklarla biraz daha taş yapalım. Dün 9 sıra yaptık. Bugün de 10-15 sıra yaparsak bayağı geliriz bu tarafa. Asfaltı da yapıyorlar da karşımıza gelmişler. Bayağı yolumuz yapılıyor yani. Tekrardan merhabalar değerli takipçilerim. Biz fıstığımına çıktık. Şimdi Ayşe ablam Medine bizi almaya gelecekler arabayla. Bugün Medine'me gelinlik bakacağız inşallah. Orada da çekebilirsem çekerim. Çekemezsem de artık bugün video atamam belki arkadaşlar. Bugünden hazırlarım, yarın sabah erkenden atarım. Saçların çok güzel oldu. Dilan'ımı da giydirdim. Elmasını yiye yiye gidiyor.
Gözümü kapattıklarında yiyemiyorum. Bak.
Gözüne güneş geliyor ya ondan kızım. Hadi hızlı hızlı gidelim de orada bekleyelim.
Nerede?
Şu parkın orada.
Duyakta mı?
Duyakta bekleyelim de gelsinler.
Orada oturak var, oturalım.
Oturalım anneciğim. Şöyle yollarımız tertemiz oldu arkadaşlar. Şu tarafa da döşedi Arife yengegil. Burası da tertemiz oldu. Artık çamurdan, çaylaktan kurtulduk. Hava esiyor, hem sıcak hem esiyor. Şöyle arkadaşlar ana yolumuz da tertemiz.
Nereden gidiyorsun anne bak?
Asfalt dökülüyor. Taşları söktüler hep. Koyun girişinden ta şu aşağı mezarlığın oraya kadar mı nereye kadarsa hep söktüler. Şimdi de sıcak asfalt döküyorlar. Bizim evin ilerisindeler işte.
Anne. Yandım.
Tertemiz oldu. Önceden taşıdı. Taşları söktüler. Mahallelere dağıttılar.
Anne yandım.
Yandığına bir de kazak giyeceğim diyordum Dilan. Kışlık kazağı giymiş sırtına, ben üşüyorum diye, şimdi de yandım diyor. Şöyle yapraklara bu sene milletin yaprakları hep kötü oldu sıcaktan. Kendine gelemediler bir türlü. Çocukları okula gönderdim arkadaşlar. Yine sabah kalktım. Kek falan vardı. Bir sosis kızarttım. Kahvaltılarını yaptılar. Soner falan hep beraber yaptık. Sonra ben hemen ev işine daldım, temizledim. Şimdi Medine Gil gelirse dedim. Acele etmeyeyim.
Anne.
Hepsini yapayım dedim arkadaşlar.
Anne.
Tertemiz temizledim evimi. Sonradan yola çıktık. Şimdi onlar gelir biraz sonra.
Yolu niye kapatmış?
O asfalt döküyorlar kızım. Elmayı da bitirememişsin daha.
Evet değerli takipçilerim, biz abiye denemeye geldik. Medine dönele şöyle yeşil bir abiye denedi. Çok da güzel oldu. Bu kaçıncı elbise Medine?
4 müydü neydi? Siyah var mı bunun?
Bir tanesine karar vermiş herhalde. Bunun siyah var mı?
Lacivertini mi denesem bunu? Lacivert. Yok mu beden?
Bunu sen hangi gün giyeceksin?
Kına akşamı.
Kına akşamı. Güzel ama rengi falan çok yakıştı. Bir de beyaz tenisin ya. Şimdi de şöyle siyah bir elbise denedi arkadaşlar. Bu da çok güzel. Altlarını yaptıracak mı Medine?
He, yaptıracağım altını. Bakayım
Saçına, başına, tenine çok da güzel oldu fıstığıma. Elbiseler bitti mi denediğin elbiseler?
He, bitti onlar.
İyi. Şöyle çok güzel abiyeler var arkadaşlar burada. Alt taraf tesettürlüler için arkadaşlar. Üst tarafta böyle açık bayanlar için. Almak isteyenler buraya buyursunlar şöyle. Çok güzel abiyeler var. Ay düşürdüm. Ben de şöyle renkleri seviyorum. Karışık kuruşuk olacak. Şu da benim denediğim elbisenin açık şeyi, modeli. Şöyle askılısı. Şunlar da tüllüsü. Arkadaşlar.
Telefonuna.
Nasıl, hoşuna gitti mi Medine?
He, bu da güzel.
Sade, zarif, güzel bir elbise.
Olması lazım abla.
Bir de ben denedim arkadaşlar. Kendime de göstereyim şöyle. Siyah, şöyle taşlı. Dün bir takipçim ulaştı bana. İlayda ismi. Instagram'dan böyle bir model attıydı herhalde bana.
Var mı öyle?
Şey belli olmuyor tam şeyi de. Şöyle fırfırlı eteği var. Bununla birleşik. Elbise yani.
Yok yok, zaten şey
Nasıl olmuş arkadaşlar? Hem Medine deniyor hem ben deniyorum. Ama bu bana sanki beni büyük göstermiş gibi oldu. Olgun, daha yaşı böyle ileri olan birisi için gibi gösterdi.
ben de 48 hani biri kiraladı getirdiyse onu alayım oraya da.
Bilmiyorum.
Tamam. Yok, onu da kiralayacağım.
Burada da güzel güzel abiyeler var.
Onu da kiralayacağım.
Medine'm deniyor bir yandan.
He,
Bakalım hangisine karar verecek.
Olsun ya.
Şimdi de şöyle bir elbise denedim. Pullu mullu. Medine diyor bu olmadı diyor ya. Olmadı mı Medine?
Aa, bunu yap.
Olmamış.
Bunun kırmızı rengi var mıydı bunun?
Bordo var. Orada var da onda da beden kalmamış. Ne?
Şöyle mavi bir elbise denedi arkadaşlar.
Benim çocuklar.
O kadar çok güzel yakıştı
Bunun rengi var mıydı?
Musunuz?
ki. Bu çok güzel oldu Medine ama.
Hayır.
He, benim de hoşuma gitti.
Bakın.
Hem zayıf gösterdi seni. Bak hele biline iyi. Zaten zayıfsın.
Ben zaten zayıfım da şöyle şey oldu.
Biraz da
Bu aynada bir sorun mu var? Ses ne?
Herkes öyle diyor ama.
Hava gösteriyor.
Yine başka desek.
Az önce birisi daha öyle dedi. Nasıl güzel oldu iyi.
Ha, benim de hoşuma gitti.
Hop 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 hop.
Bir de rengine bakalım.
Bakalım birlikte gel. Hoşuna giden olur.
Hop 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 hop.
Bordo varsa bordo alalım.
Şimdi de şöyle yeşil bir elbise denedi arkadaşlar. Bu da güzel yakıştı iyi.
Ne?
Vallahi muhteşem oldu Medine.
Bilmiyor.
Senin için esindi mi?
Pek sinmedi.
Bir de şu aynadan bak. O ayna değişik gösteriyor insanı.
Siyah olmasın mı?
Bunu da dene.
İçine sinmediyse bir de siyahını dene istersen.
Siyahını bir deneyim bir de.
Ama yeşilin detayı daha çok gözüküyor siyahtan. Siyah biraz şey ya. Koyu renk ya.
Evet arkadaşlar şöyle gelinliklerimizi de göstereyim. Medine'm içeride deniyor şimdi bir tane. Biz şöyle bir şey beğendik. Bakalım Medine. Ha, olmadı mı ki üstündeki? Çıkarıyor herhalde. Şöyle çok güzel gelinlikleri var arkadaşlar. İstediği bir tane gelinlik deneyecek bakalım. Şöyle tesettürlüler için burası. Dilan yapma kızım. Şöyle. Şu da acayip güzelmiş. İncili incili. Şunlar da çok güzel arkadaşlar.
Evet yaptık.
Eteklerimi şurada düzeltelim. Biraz sana gel.
Değişik durdu. He? Niye kaba gibi mi durdu Medine? Değişik durdu.
Omuzu mu?
Çok kilolu gösterdi seni.
Ben spor yapıyorum burada.
Hı.
Şu an sana bir tık bol arkadan, bilgin olsun.
Bali yapıyorum ben.
Ayna doğru dön güzelim.
Anne, anne, anne ben bali yapıyorum.
Oradaki aynaya dön.
Ben bali yapıyorum.
Şu şekil hem belinden hem buradan. Belinden çok bol şu an. Şu şekilde oturması lazım beline. Beline oturmadığı için seni çok kilolu gibi gösterdi. Şuradan çok payı var. Şu an kopçası olmadığı için takamadım. Yani şu kadar bir pay var. Kopçası olacak. İstersen biraz daha şu şekilde kaldırabiliriz.
Nasıl
Ondan dolayı ellemiyorsun. Yani istediğim gibi kabartıldı. Üzerine yapıştıysa, içine sindiyse onu ayarlarız. Şu an sana tam oldu. Tabii o gün ipler tam bağlanacak. Biz şu an deneme olduğu için full bağlamıyoruz. Arkadaki sırt kaplaması kendi sırt kaplaması olacak. Var mı seni rahatsız eden bir yer?
Yok. Bir dakika şöyle.
Yine istersen o gün bir taraftan daha giydiririz. Biraz daha kabarır.
Anne yedim.
İyi kızım.
Tamam.
Şimdi kaç
Medine acayip yakıştı. Tenine ne? Çok güzel oldu.
Yine var ya. Efsane oldu.
Tavan aynasından kuyruğuna bakabilirsin. Nasıl buldun? Senin de çok yakıştı ama yeşil. Bunun pileleri sana geldiği zamana göre ayarlanacak, bilgin olsun. O da kullan.
Aynen, çünkü çok güzel olmuş. Sırtını zaten dantelle kapatırız.
Bir de şu baştaki yeşil deneyebilir miyim?
Şunu mu? Tamam.
Şu ileride.
O çok aşırı ama o girmeyebilir çünkü o 38 beden. Bu senin üzerindeki 42. Kolu çıkar.
Tamam oldu bu da.
Bence de bu çok güzel oldu. Bunu hiç elleme yani. Bilirsin Medine. Ben şimdi sen balık seviyorum, aşırı kabarık bir şeye yönelmek istemediğin için düşük giydirdim. İstersen bir tık daha kabarık giyebilirsin bu modelde.
Şöyle bir bindallı denedik arkadaşlar.
O sırtın niye çekilmiyor? Şu an biraz yapıştı. Bir de sütyenimden kaynaklı. Tam oturtamadım. Tamam mı? O çıktığı zaman zaten buram böyle yapışmayacak. Yapışırsa nefes alamazsın. Oran böyle kalacak. Sadece şurayı genişleteceğim. Oraya pay attıracağım. Düğmen kapansın diye. Tamam mı? Bak şöyle de pelerini var. Çıt çıtlı biraz bastıracağım.
Dila.
Tamam mı?
İstediğin zaman çıkarırsın.
Aynen, onu istediği zaman çıkarırız.
Bunun düğmelerini ayarlarız sana göre.
Aynen. Bu zaten geride ya, tam olur.
Bunu ortalarız.
Kolyesi de vardı. Kolyesini de getireyim.
Dönele Medine.
Onu ortalarız aynen.
Ha.
Sen nasıl buldun? Hem ürün olarak hem renk olarak yakıştı olursun. Gelinliğin kabarık, üstteki de kabarık.
Medine dönele önünü. Şimdi de böyle bir bindallı denedik arkadaşlar.
Sen nasıl buldun?
Sen bunu nasıl buldun?
Diğerine çok yakıştırdım ben bunu. Balıkla.
Ben de en çok balığı sevdim ama seni sevmedim.
Hı?
Sen balığı mı beğendin bunu mu?
Onu.
O bence kabarık şeyler seviyor. Balık ve Şöyle şeyler de var mı?
Şimdi de şöyle bir, neydi bunun adı?
Sen
Bindallı.
Ha, bindallı denedik. Adını da unuttum.
Ondan biraz klasik.
Kaç tane bindallı denedin Medine bugün? Önünü dönele. Yakıştı ama güzel oldu. Bakalım içinden hangisini seçecek Medine. Düğün günü sürpriz olsun herkese. <laughs>
Hani dedim bir kızdım dün dedim Ezgi diyordun evde dedim şimdi yine
Bunlar talep oldu abi. Şey dans ederken şu yere koyulan volkanlar var ya, yıldız saçıyor. Her yerinde 10 tane var.
Evet. Evet öyle. Evet.
Evimize geldik arkadaşlar. Ramazan abi eve kadar götüreyim dedi. Ben istemedim. Sağ olsun taşı karşıya kadar getirdi. Sabahtan beri oturuyor, dolanıyor. Medine elbiseleri denerken Medine'yi bekliyor. Ayaklarımız falan ağrıdı, ayaklarımız falan açılsın diye Dilan'ımla oradan buraya kadar yürüdük. Geldik, tavukları çıkardım bir. Zaten onlar biraz sonra girer içeriye. Bir yem attım. Onu da yemediler zaten. Şuradaki otları, çöpleri yiyorlar. Denedi Medine'nin elbiselerini denedi. Ondan sonra bindallısını, kınalığını, gelinliğini hepsini denedi. Hepsi de çok güzel oldu. Gelinliği olsun, kınalığı olsun o kadar yakıştı ki. Hani prenses gibi, kuğu gibi oldu. Kendisi de güzel zaten. İnşallah bir ömür boyu mutlu olurlar arkadaşlar. Gelinliğiymiş, bindallısıymış, ondan sonra kınalıymış. Hepsi hikaye. En önemli olan şey mutluluk. Mustafa'yla Medine'nin mutluluğu, huzuru. Onlar da olduktan sonra zaten gerisi hiç önemli değil. Rabbim bir ömür boyu mutlu etsin inşallah. Bir yastıkta kocatsın diyemedim de. Bugün her şeyini hallettik. Tek bir tane elbisesi kaldı. Onu da zaten düğüne iki hafta falan var daha. 2 hafta içinde alırlar her şeysini. Tam takır hepsini yaparlar. Bir yemek yedik arkadaşlar. Ramazan abi sağ olsun karnımızı falan doyurdu. Allah razı olsun. Medine'nin bir dediğini iki gitmiyor. Şöyle kızım, bir şey yiyin kızım, bir şey içen kızım, Medinem de Medinem diyor. Vallahi öyle şey ettikçe, kızım kızım dedikçe ben bir şey diyorum ki hoşuma gidiyor ki. Çok aynı arkadaş gibi yani, baba falan değil, aynı arkadaş gibiler Medine'nin Ramazan abi. Benim de hoşuma gitti onların öyle olması. İnşallah bir ömür boyu mutlu olurlar. Sonra bir ömür boyu böyle baba arkadaş gibi olurlar diyeyim yani. Öyle yani bir ömür boyu mutlu olsunlar arkadaşlar. Her şeysini aldık bugün. Benim de ellerim yarılmış arkadaşlar. Oradan gratis'e girdim. Acayip şekilde sızladı. 2 tane krem aldım kendime. Şöyle. Arko'nun kremini aldım arkadaşlar. Yoğun bakım kremi. Bunu aldım. Burada Dilan düşürdü tabii ki. Orada taş bakarken. Havai fişek falan aldık orada. Pat diye düşürdü yere. Bir de şöyle aldım. Kuru cildi yumuşatır, onarır. %15 gliserinmiş. Pantenol diyor. Bu. Bunlara da 260 lira mı ne verdim arkadaşlar. Zaten her evde bulunması gerekiyor. Böyle Arko'nun bir de kremini aldım. Hem elime hem ayağıma.
Kullanırım yani bahçede falan çok uğraştığımızdan bir de bahçenin sökülme vakti geldi ya, yarın sabah kalkayım diyorum. Zaten okulda yok yarın sabah. Domatesleri sökeyim. Domatesleri soğuk almış, kapkara kararmışlar. İçinde yenecekleri varsa alırım, onları eve getiririm. Birazını doğrarım, çok olursa dolaba atarım. Birazını da yirik çocuklarına. Öyle artık yavaş yavaş hepsi sökülecek. Biberlerin birkaçında var da şeyi sökeceğim, kabağı sökerim belki. Ondan sonra domatesi sökerim. Karpuzu kavunu da getireyim eve koyayım, bir leğenin içinde dursunlar. Başka da ne sökülecek ne bir bal kabaklarını mı sökerim daha dursam ki? Bilmiyorum onu ne zaman sökeceğim. Sökülecekleri sökerim işte, sökülmeyecekleri de dursun biraz daha. Havalar da soğuk gidiyor zaten iyice bugün. Ha, bugünlerde bugün demişsin. Orada tanç falan alıyorduk arkadaşlar. Dilan da orada büyüklerin tancını deneyince, gelinlerin tancını deneyince ona da abisi bir tane hediye etti. Şöyle mavi bir tanç hediye etti. Şöyle çok da güzel. Bugün o kadar çok yoruldum ki arkadaşlar, uykum geldi resmen. Vallahi sanki gelinlikleri, abiyeleri ben denemiş gibiyim. Ben de denedim abiye de iki tane. Onlar pek hoşuma gitmedi. Bilmiyorum, değişik durdular üstümde. Şu etekli olan sanki ayrı gibi duran şöyle şey vardı ya.
Anne,
Hı.
kahveni içeyim mi?
Az sonra kızım kaç. Videomuzu kapatalım, ondan sonra içelim, tamam mı?
Hı hı.
Öyle bir fikir olsun diye denedim orada da onlar da pek hoşuma gitmedi arkadaşlar. Ablam gelsin artık onunla beraber bir iki daha elbise denerim, o zaman kesin alırım. Bugünlük videomuz böyle olsun. Yarınki videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı günler. Hayırlı hafta sonları. Bugün günlerden cuma. Cumanız da mübarek olsun. Herkese hayırlı nurlu cumalar inşallah.